Konuğumuz HDP eski milletvekili siyasetçi Musa Piroğlu. Sayın Piroğlu merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugünlerde hep konuşurken, tartışırken iktidar gündeme geliyor ve iktidarın ipe un serdiği söyleniyor. İktidar iktidarlığını yapıyor ama biz bugün biraz da toplumu konuşalım istiyoruz. Peki mevcut tabloda iktidar bu kendine uygun düşen pozisyonlarla hareket ederken toplum ne yapmalı? Tam anlamıyla geniş anlamda düşündüğümüzde Türkiye ve Kürdistan toplumu ama özellikle de Türkiye toplumu ne yapmalı?
Şimdi birincisi barış meselesi sonuçta karşı tarafların bir müzakeresinin ürünü olarak ortaya çıkıyor ve doğal olarak da masaya oturan herkes kendi gündemini ve kendi taleplerini buradan realize etmek için çabalayacak. İktidarın buraya çok barışı çok sevdiği, çok arzuladığı ve artık savaş politikalarından vazgeçtiği için oturmadığını, tam tersine bir çeşit mecbur kalmanın ürünü olarak buraya oturduğunu peşine kabul etmek gerekiyor. Böyle bakıldığında da iktidarın önümüzdeki süreçte de bir dizi ayak sürmeyle bu işi mümkün olduğunca kendi istekleri ve kendi hesapları üzerine şekillendirmek isteyeceğini de görmek gerekiyor. Biz bu süreci çok düz bir çizgi olarak ve her şeyin tamamen olumlu gittiği bir süreç olarak okumamak durumundayız. Böyle bakıldığında ise doğal olarak önümüzdeki süreçte bir dizi sıkıntının, tıkanmanın, hatta bazen gerilmelerin de iç içe olduğu bir dönemle yüze geleceğimizi görmek gerekiyor. Burada işte tartışma başlıyor. Çünkü biz barışı iktidarın iki dudağına ve küçük hesaplarına bırakma lüksüne sahip değiliz. Barış meselesini nasıl ele aldığımız aslında sizin dediğiniz soruyla da paralel giden bir şey. Çünkü güncel olarak şöyle bir durumla yüzdeyiz. Bir yanda belki de tarihsel bir dönemin içinden geçiyoruz. Kürt halkı bütün Kürdistan'ı kapsayan bir barış sürecinin içerisinde ve bunu hızla sonuçlandırmak için ve adil ve demokratik bir süreçle bitirmek için çabalıyor. Ama öte yandan da Türkiye yakasında da özellikle iktidarın otoriter yönelimleri karşısında giderek yükselen ve her gün ve her gün yeni bir adım atmaya başlayan bir toplumsal muhalefet, politize olmuş bir toplumsal muhalefet var. Bizim sıkıntımız, belki eksiğimiz bu iki kanal arasında henüz bir bağlantının yeterince kurulmamış olması. Yani sanki
O zaman tam şunu sorayım, bu sizin dikkat çektiğiniz yükselen toplumsal mücadele ile bu sözünü ettiğimiz tam da bu süreçteki barış mücadelesi nasıl buluşturulur? Böyle bir sorun var ciddi ve bunu buluşturma gibi bir sorumluluk da var. Bu nasıl olabilir? Bunun için neler söylemek mümkün?
Tam da nokta aslında sizin sorduğunuz şey işin birinci noktasını oluşturuyor. Bir kere şunu peşinden kabul etmek gerekiyor. Barış ve demokrasi arasında doğrusal bir ilişki var. Barışın olmadığı bir coğrafyada demokrasiden söz etme şansımız yok. Ve demokrasi mücadelesini büyütülmediği sürece de adil ve demokratik bir barışın inşa koşulları ne yazık ki yok. Bizde bu ikisi arasında bu bağlantıyı sağlaması gerekenlerse tam da girişte sözü edilen sosyalist hareketler. Çünkü sadece sisteme ya da sistem içindeki gelişmeler ya da kendiliğinden bıraktığımızda bu iki kanat tezat bir şekilde sanki birbiriyle karşı karşıya gelme görüntüleri bile verme olasılığına sahip. Zaten birileri bunu ısrarla kışkırtmaya, ısrarla kaşımaya devam ediyor. Bunu biz 2013 sürecinde de görmüştük. Şimdi benzer bir şekilde birileri buradan bu barış sürecinde sekteye uğratmak ve kesintiye uğratabilmek, başarısız kılmak için Batı'daki politizasyonu Kürt halklarına karşı bir mevzilenmeye doğru yönlendirmek de istiyor. Bunu kıracak güç sosyalist hareketin kendisi. Sosyalist hareket aynı zamanda bu iki mücadele arasında rezonansı sağlayacak güçtür. Ve ne yazık ki şu ana kadar belki de eksik bıraktığımız yerde tam burası. Sosyalist hareket ne Batı'daki bu politizasyona yön verecek, onu yönlendirecek ve müdahale edecek bir çaba ve birikimi ortaya koyabiliyor. Ne de barış sürecini olması gerektiği gibi sahiplenen ve bu ikisini yan yana götürebilen bir yerde duruyor. Solun önemli bir gövdesi
Bu aynı zamanda o zaman popülist sola, tırnak içerisinde değil, popülist sola da geniş bir zemin oluşturuyor. Bu da ciddi bir sorun.
tam da dediğiniz gibi ve nitekim bunun karşılıklarını görüyoruz. Yani çıkıp işte Kurtuluş Savaşı şehitleri ya da Mustafa Kemal'in önünde diz çöktüğünü söyleyen bir solla karşı karşıyayız. Bir hızla sistem içindeki özellikle bir takım kavramlardan yola çıkıp işte bir Lozan söylemi üstünden bir cephe alan bir solla karşı karşıyayız. Ve daha da vahimi şu, ben aşağı yukarı buradaki siyasal eylemlere de dahil olmaya çalışıyorum. Barış yokmuş gibi davranan, barış süreci işlemiyormuş gibi davranan, yani aslında Kürt coğrafyası Kürdistan'da hiçbir şey olmuyormuş gibi davranabilen de bir solda söz konusu. Tam da bu popülist sol dediğiniz şey aslında bu sağ rüzgarı besleyen bir yerde duruyor. Bizim bunu kırmamız gerekiyor. Burada da tam da işte internasyonel bir zeminde duran ve esas olarak da gerçek anlamda demokrasi ve devrim mücadelesini yürütmeye çalışan sosyalistlerin güçlenmesi ve sürece müdahale etmesi gerekiyor. Ama birkaç tane...
Geniş anlamda da belki demokrasi güçlerinden söz etmek lazım.
Tabii.
Yani o sol gibi düşünmeyen. Peki Türkiye anlamında ele aldığımızda geniş anlamda o demokrasi güçleri bu süreci nasıl karşıladı ve onlarla diyaloglar özellikle barış yanlısı kesimlerle, sol sosyalistlerle nasıl bu aşamada?
Şimdi bakın, başlangıç itibariyle ciddi bir umut ve yönelim olmasına rağmen özellikle bu popülist propaganda belli oranda bu yönelimi kırma şeyini gösteriyor. Çünkü Türkiye'de çok uzun süredir solculuk AKP karşıtlığıyla eşitlenerek gidiyor. Ve bu nedenle de kendi sınıfsal tabandan hem de kendi toplumsal tabana ve politik söylemlerinden kopuk bir hale getiriliyor. Bu bizim de yeterince müdahale edemememiz nedeniyle de ne yazık ki bu bağlantıyı şu ana kadar sağlayamadık. Ama bunun bütün koşullarının olduğunu da görmek gerekiyor. Çünkü çok basit bir gerçek var. Kürt sorununda barışçıl her hamle iktidarın otoriter yönelimlerinden geri çıkması demektir. Orada bir kırılma demektir. Kürt sorununda barışçıl her hamle, yani siyasi tutsaklığın serbest bırakılması, kayyum idaresinin sona ermesi aslında bugün Batı'da mücadele edilen o otoriterliğe darbe vurulması anlamına geliyor. Ve barış yönünde atılacak her hamle Batı'da demokratik mücadelenin imkan ve koşullarının daha fazla zenginleşmesi anlamına geliyor. Nitekim bu da hissediliyor. Ama bunu politik bir söyleme getirmek, bir ortak cephe örebilmek, yani emek ve barış cephesini örebilmek ancak belki bu sürecin altından çıkmanın yegane koşul olarak da karşımızda duruyor. Belki sürece müdahale etmenin imkanları da buradan çıkacak.
Evet, bu anlamıyla belki barışa giden bu yolda solun da demokrasi güçlerinin de rolünü konuşmak lazım. Daha etkin bir şekilde bu rolü nasıl yerine getirebilirler? Bunu şunun için sordum. Özellikle bu tür dönemlerde 2013-15'te de tanık olduk. Kürt hareketinin bir şekliyle devletle bu meseleyi tartışmasını birileri ısrarla işbirliği biçiminde yorumladı. Yani tarafların bir barış masasına oturması biçiminde yorumlamadı. Bugün belki tam anlamıyla henüz o barış masasından söz edemiyoruz ama yine aynı şekilde yorumlayanlar var ama onu aşabilecek güçlü bir toplum da var. Bu yönüyle sol ve demokrasi güçleri nasıl bir rol oynayabilir?
Şimdi birincisi, Türkiye Sosyalist Hareketi'nden söz ettiğimizde temel bir olguyu vurgulayarak konuşmamız gerekiyor. Türkiye Sosyalist Hareketi egemen ulusun sosyalist hareketidir. Doğal olarak da Kürt sorununa ilişkin bütün analizlerinde bu egemen ulus bakış açısı, hatta bazen kibri bir dizi kırılmaya yol açar. En arınmışı, en internasyonalistinde bile belli oranda bu egemen ulus bakış açısının izlerini görmek mümkündür. Bu eşyanın tabiatı gereğidir.
İki, bunun popülizmle vurguladığınızda ise işte devletle masaya oturulduğu andan itibaren aslında Kürt halkının, Kürt özgürlük mücadelesinin onlarca yıllık birikimi, bedeli, ortaya koyduğu politik tutarlılık ve bir dizi şey görmezden gelinerek o egemen ulus kibriyle bakış belirgin hale gelebiliyor. Bunu kırmak gerekiyor ama ben şöyle bir yerden duruyorum. Bu söylemin toplumsal mücadele açısından da çok büyük karşılığı yok. Çünkü bu söyleme sahip olan güçlerin de bir yönlendirme potansiyeli mesela 2013'e göre çok daha zayıf. Bu noktada bize iş düşüyor. Yani kendisini Türkiye Sosyalist Hareketi içinde bulunan ama Kürt Özgürlük Hareketi ile stratejik ittifak içinde sayan ve barış mücadelesiyle emek mücadelesi arasında hem demokrasi hem devrim açısından bir paralellik kuran güçlerin omuz omuza gelmesi gerekiyor ve bir politik ağırlık, bir hegemonik ağırlık ve bir de sokakta görünürlük yaratabilmesi gerekiyor. Ne yazık ki şu ana kadar belki de başarılamayan ya da başarmak için yeterince çaba da sarf edilmeyen alan burası oluyor. Bu önümüzdeki süreçte bizim sol güçlerden öte, sol güçlerin de seslenmeye çalıştığı emek ve demokrasi güçlerinin bu sürece aktif olarak katılması gerekiyor. Bir hayat bunu zorluyor. Hayat göstererek zorluyor. Ben sokakta insanların hepsinin büyük bir merakla ve ilgiyle bu süreci izlediğini biliyorum ve atılacak her adım Batı'da da Türkiye yakasında da ciddi pozitif karşılıklar buluyor, bulacaktır da önümüzdeki süreçte. 2013'e göre Türkiye yakasında da çok şeyin çok daha olumlu geçtiğini görmek lazım. 2013'te böylesine bir politizasyon yoktu ve çok ciddi bir şekilde ideolojik saldırıya açık yürütüldü barış süreci.
O zaman şöyle demek mümkün mü?
Ama şimdi
Tam bu dönemde sol ve sosyalistler bu demokrasi mücadelesini de, demokratik mücadelenin de öncülüğünü yapabilecek pozisyondalar mı? Bunu şunun için soruyorum çünkü işçi sınıfı geniş anlamda örgütsüzlendirildi ve aynı zamanda sendikaların neredeyse tamamı bir şekliyle devlet denetimine alındı. Aynen basın gibi, aynen diğer kurumlar gibi. Oradan o kopuşu sağlayabilecek bir sol sosyalist güç, öncülük var mı Türkiye toplumunda, Türkiye'nin batı tarafında daha çok diyelim?
verili durumda böyle bir güç yok. Ama aynı verili durumda böylesi bir gücün oluşturma koşulları geçmişe göre çok fazlasıyla var. Yeter ki doğru hattı kurabilelim. Yani şuradan bir kere vazgeçmek gerekiyor. Türkiye Sosyalist Hareketi'nin ana gövdesi Kürt hareketiyle, Kürt Özgürlük Hareketiyle ve orada yaşanan her çeşit devlet saldırısı karşısında dayanışmacı, hatta bu dayanışmacılığı sözde bir dayanışmacılıkla götüren ve bir pasif destekçilikten öte geçemeyen bir yerde geldi. Ama barış Türkiye Sosyalist Hareketi'nin temel gündemlerinden birini oluşturuyor. Ve barış meselesi Türkiye Sosyalist Hareketi'nin de sorunu ve gündemi. O zaman biz artık bu pasif konumdan bir adım öteye çıkmak, barışın tarafı haline gelmek Türkiye yakasında ve aktif olarak bu tarafı derinleştirmek, büyütmek ve mücadelesini verir hale gelmemiz gerekiyor. Elbette bunu yaslandığımız emek ve demokrasi mücadelesiyle paralel bir şekilde iç içe geçirerek yapmamız gerekiyor. Bu aynı zamanda
Bunu somutlamak mümkün mü? Yani özellikle önümüzdeki dönemde somut olarak bu dediklerinizi yaşama geçirebilecek adımları da görebilecek miyiz?
Valla bunun imkanları biraz sosyalist hareketin kendi dar kalıplarından çıkmasına bağlı. Ben baştan da dediğim gibi bizim bir emek ve barış cephesini Türkiye yakasında örmemiz gerekiyor. Bir yanıyla iktidarın bu otoriterleşen saldırılarına karşı ama öte yandan da bütün Orta Doğu'da bir barış mücadelesini sahiplenen bir yerden bakmak gerekiyor. Kürt sorununa bakışta şöyle bir darlığımız da var. Bunu da görmek gerekiyor sosyalist hareket açısından birçok insanda ya da ekipte. Kürt sorunu sadece Kuzey Kürdistan'da sınırlı tutan, özgürlük hareketini de sadece medya savunma alanlarından ibaret gören bir bakış açısı da söz konusu. Yani dörde bölünmüş bir coğrafya, bu coğrafyanın tamamında mücadele yürüten bir hareket ve kazanımlarını ve hesaplarını bunun üstünden yürüten bir hareket olarak görmeye başladığından itibaren, yani bir Orta Doğu sorunu olarak kabul etmeye başladığından itibaren aslında yürütülen mücadelenin boyutlarını da gelinen yerin kapsamını da kavrama şansına sahip olacağız. O zaman da kendi darlığımızdan da çıkma şansına sahip olacağız. Yoksa diğer bütün çağrılar, inanın kimse de çok bir karşılık bulmayan, tam tersine sağ söylem besleyen çağrılara dönüşüyor.
Evet, önemli şeyler söylediniz ama belki bu konuyla ilgili son cümlenizi de alarak bitirelim istiyorum. Kürtlerle dayanışma boyutu içerisinde hala ciddi sorunlar var. Kürtlerle dayanışma deyince solun en sağından bakanların sesi biraz daha fazla çıkıyor ne yazık ki. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle solun, tırnak içi solun en sağından bakanlara ne demek lazım?
Şimdi bir kere bu solun en sağından bakanlar aslında sistemin içine sıkışıp kalan ve Pratik olarak da iktidarın mücadelesine, iktidarın varoluş koşullarına hizmet eden bir yerde durduklarını peşine söylemek gerekiyor. İkincisi aslında çok basit bir şey. Elini taşın altına hiç koymamış olanların yıllardır o taşı sırtında taşıyanlara bu kadar söz söyleme koşullarının ne kadar olduğunu sorgulamak gerekiyor. Ama burada en pratik işi internasyonel bir zeminde duran sol güçlerin birlikte ortak durarak yapması gerekiyor.
Evet.
Bir an önce bu tartışmayı başlatmak ve birleşik bir emek barış cephesinin nasıl örüleceğini konuşmak ve bunun üstünden de harekete geçmek gerekiyor. Çünkü şunu herkes görmek zorunda. Kazanan bu cephe olacak. Kazanan demokrasi ve barış mücadelesini birlikte kavrayanlar olacak. Çünkü kitleler bu dediğiniz sağ unsurlara inat, yüzünü barışa, yüzünü mücadeleye dönmüş durumda. Ve herkes şunu fark etmek zorunda. Bu iktidarın, bu otoriterliğin yıkılmasının yegane yolu da barışın hayat bulması, barış mücadelesinin güçlenmesiyle mümkündür.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Musa Piroğlu. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.